Selamünaleyküm beyler. Bugün tekrardan Conevse olarak karşınızdayım. Bugün bir V L ile, yani sadece trade ve farm yapmayarak, yani sadece trade ile çok zengin olmaya çalışacağız. Gelişmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu arada bu videoda bir Diamond Lock çekilişimiz var. Çekilişe katılma şartları: videoya like atmak, yorumlara dünyanızı yazmak ve abone olmak. Zaten rastgele çekiliyor arkadaşlar. Şansınız varsa kazanırsınız. Neyse arkadaşlar, videoyu uzatmayan, uzatmadan hemen başlayalım. Bu arada sesim kötü gelebilir, özür dilerim. Hastayım bu aralar. Beyler, gazlamak için Tur Kasino'da oynayabilirsiniz. Cumartesi pazar günlerinde açılıyor ve büyük bir çekilişle açılacağını duydum, yani öyle dendi bana arkadaşlar. Bu arada bu team'in Instagram adresi Team Tur altmış altı arkadaşlar. Discord adresini de ben e, açıklamaya falan koyarım arkadaşlar. Zaten Instagram'ı görüyorsunuz. Takip etmeyi unutmayın. Takipte kalın oraya. Yepyeni bir team. Bence gelişebilecek, gelişebilecek bir team. Çünkü yani bana göre gelecek vaat ediyor. Hadi Tuğ'ya gidelim. Bir bak hemen bakayım. bir V L'ye. Poncho. Poncho ne kadar bilmiyorum bu arada. Öylesine şey yapıyorum. Bir de ne veriyorsun kardeş? Hadi. Bir tane frog. İyi. Trade gelir misin canım? Trade gelir misin? Hemen girelim. Pet frog. Bunlara ne verirsin acaba? Zaten bunları en başta almamız gerekiyor ama kimse vermedi daha. Hemen bir şey istemiyorum. Kral ya. Ama olmaz öyle. Ama olmaz oğlum. Pet Frog'u verelim hemen. Olmaz. Ya bak kral işte. Senin gibi insanlar oldukça ülke gelişecek. Çok cömert insanlarsınız. Eyvallah. Hemen yiyelim. Sağ ol. Hmm, bu arada bunları şimdi item da vere, verebilir misin bir dakika? Bunlar on V L falan ediyor bu arada. Bu ikisi. Tanesi beş V L falan. Hmm, hemen kabul edelim. Ettik. Tamamdır, eyvallah. Hemen sattık bu arada, on V L demiştim on V L diyor diye, eyvallah. Arkadaşlar benim kendi Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Growzone adı. Bütün takipçilerimi oraya çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yorumlarda sabitliyorum da zaten. Bay bay. Allah kral. Hemen Tuğ'ya gidelim.
Kral veriyor bu arada, bak bir sürü şey veriyor oha. Bir V L etmez ama biz verelim yine ya. Böyle çekti yok olmaz kral. Olmaz, kabul et. Olmaz böyle oğlum, bedava olmaz. Biz neyiz yani, mal mıyız? Sonra diyecekler sen ne beleşçi adamsın Conevse. Olmaz. Gelecek video ne yapayım bu arada, fikir verirseniz iyi olur. Kabul edeyim bari. Bu arkadaş da veriyor bu arada. Güzel bu verdikleri he. Bir beş V L altı V L eder. Beleşe vermek istedi bunları da. Bunları da <laughs> vermek istedi. Envanterini bize verdi arkadaş. Çöp veriyor bir de. Bunlar çok bir şey etmez bence. Yani bilmiyorum piyasayı ama etmez. Ghosty eder. bir V L falan. O alamıyorum mu? Envanteri mi full? Ha. Kabul edelim. on beş V L geldi arkadaştan. Şanslıyız da. Eyvallah. Eyin. Pardon. Hemen droplayayım bu arada dünyaya. Bu arada dünyayı sattım ama reg olmadığı için kaydedememişim, bunu da trashleyeyim. on V L bir H L'ye ve birkaç bloğa verdik dünyaya. Adam kırdı V L'yi falan, her şeyi kırdı. Ama hiçbir şeyi kayıt altına alamadık. Hmm. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna yaklaşıyoruz. Bu videoda bir Diamond Lock çekiliş var. Katılmak için yorumlara dünyanızı yazmayı, like, yorum at, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İstatistiklerimi arttırmak istiyorum arkadaşlar. Bunun için de sizin videoyu tamamını izlemeniz lazım. Bir de like, yorum atmanız benim için cidden çok önemli. Zaten size şeyler veriyorum. Ödül neyse, hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.